Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir video daha çekeceğiz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Hemen şöyle Minecraft'a girelim. Evet, şöyle kaldığım yerden ben bir devam edeyim. Derken ya burada hiç denilebilir neredeyse. Tabii her şey almış tabii ki. Biz iyi bir şey kalmamış hiç. Şu bizi görmesin. Görmesin şu bizi ne olur. Hemen bakalım. Allah kapış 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 kapış. Al bir tane. Al. Vurmasana vurma. Kafayı yiyeceğim şu anda kafayı. Bu arada arkadaşlar beni ekleyebilirsiniz. Tabii ya. Abi bir şeyle karıştırıyorum hep. Hemen dünya oluşturulsun hadi ya. Aa, ilk defa bu kadar çok bekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu serinin devam etmesini istiyorsanız bu videoya like atın. Hadi şuraya gidelim ya. Hiç uzaklaşmayla uğraşamayacağım zaten. Hadi şöyle 15 saniye kala falan. Koş. Koş at. Koş at. Oy vurdum. Güzel. Abi portaldan kaç saatte bir şey ya? 3 saatlik bir yolculuk lan bu. Ama portala kafa yattım şöyle. Yes be, 15 saniye işte şu. İşte buydu istediğim. Topla topla topla. Tamam al bunu. Hadi seç. Seç onu seç. Altın aldık, tamam, çok güzel çok güzel. Altını alamamışız ki ya. Bir dahakine chest'i kırmaya çalışacağım. Hop şurada bir chest var. Gözümden kaçmaz. Ya bu ne ya? Açalım ben. Hadi güzel şeyler. Evet işte idare eder. Bak. Vurma. Vurma bak ben de vurma. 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 Hayır öleceğim öleceğim bir git. Vurma adamsan vurma lan. Adamsan vurma diyorum bak sana, adamsan. Hadi yine girelim biz şuraya. Ya arkadaşlar anlamıyorum niye böyle oluyor? Niye ben direkt ölüyorum ya? Video çekiyorum diye inadıma mı yapıyorlar? Bir ellemeyin. Valla ellemeyin yazacağım bana ya. Videodayım yazacağım. Şimdi videodayım aslında zaten herkes anlar ya. Kaç saniye var? 1 dakika var yazacağım. Beyler videodayız.
Bu ne, bu ne, yazı yazamıyorum resmen. Beyler, videodayız. YouTube kanalı var. Abone olabilirsiniz. Adı RNCN Velat Gor. Tamam, at bunu. At, abi mesaj bile atamıyoruz. O kadar şeyiz ki. Aa, chest'in tam önünde doğmuşum. Şansa bak. Hop. Bak senin kafanı kırarım. Abi ben buradan vururdum da. İşte sayılmıyor. Chest'leri toplayana kadar. Topla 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 topla. Al al al. Al. Stick mi? Bak bunlar yine gelip bana vuracaklar. Benim içime doğuyor kardeşim. Al lan 50 bandajı. Şuradan ya. Oğlum ne biçim ayarlıyorsunuz ki? Evet, bir eksikti. Buradan buraya nasıl zıplayayım ben? Spiderman'im ya. Aslında zıplamıyorum, ben abartıyorum. Dur. Kır ve düş. Kafayı yiyeceğim. Bari sana girelim ya. Ya da boş ver, chest bul, chest. Chest gördüm zaten. Tamam ya, en azından bu sefer biraz hayatta kalabilir. O neydi arkadaş? İlk başta bana dalıyor. Buralarda bir yerlerde mutlaka bir tane chest çıkar bak. Buralarda bir yerlerde. Abi o kadar büyük harita yapıyorsunuz var. Birkaç tane chest katsın arkadaşlar. Hop, Arda yapma bunu Arda. Arda yapma. Arda yapma. Yapma bunu. Bak ben sana vurmadım, tamam mı? Zaten vuramıyormuş bendenmiş. Bendenmiş. Arda buraya gel Arda. Salak buraya gel. Top burada buraya gel. Arkadaşlar bu arada oyunun sesi kesin, ben oyunun sesi olabilir çünkü. Arkadaşlar şimdi ses daha rahat geliyordur bence. Şurada chest vardı orada, aldı ya. Tek chest kalmıştı, onu da aldı. Hadi ya. Chest görüyor gibi oluyorum var ya. Hayır ölme. Bir de boğularak ölürsem kafayı yerim.
Evet, böyle kaldı kısacası. Salak kaldı. Bana yardıma gel diyorum. Bana yardıma gel diyorum. Ne yapıyor orada ya? Bana yardıma gel. Şu an indir şuradan ya. İn aşağı. İn aşağı. Oğlum bak ben oraya illa böyle getirttireceğim var ya. Adam böyle hasta ediyorsun adamı. Arda nereye gidiyorsun Arda? Tamam, en çok red var. Çok harika bir şey. Ve chest bulduk, işte budur. Koş lan koş, ne ya, yüz. Tek bir tane chest bulduk. Ondan da boşaltmışlar onu da zaten. Arda bunu almış eminim. Arda gel lan, bana bir şeyler at. Ben şimdi oraya nasıl çıkayım? Arda senin ağzını burnunu kırmak kardeşim ya. Öf, git git git, tamam git. Git çık buradan, çık. Çık git. Çık ya. Bu ne arkadaş? Oğlum bak bari sen bize oynama. Abo. Buraya birisi geliyor, geldi bile. Lan vurma vurma vurma, tamam tamam, affet affet affet. Affet affet affet. Videodayım diye bana bunu yapıyorlar var ya. Bak. Şimdi orada var ya, creative modunda olacak mı hepinizi? Hepinizi bir güzel dövecektim. Ama izin vermediniz. Çok kişi geldiler üzerime. Hadi sen de git kardeşim hadi. Tamam, join the match. Yok artık, chestler şuranın içinde mi? Tam kolaymış ya, yaparız ya. Videodayız mı? Videodayız. Şöyle. Kanalımdan izleyebilirsiniz. Evet, çok kelime yazınca olmuyormuş. Onu fark ettim. Bak ya, bu adam benden yakışıklı ya. Bak sen tipsizsin işte bak. Lezimizi anlamam. Bende iki tane var yalnız pusula. <laughs> Allah Allah. Nasıl bir şey olmuşsa bende iki tane pusula var. Bir tane olması gerekmiyor mu? Bakın hop. Bak, havada gideceğim. Hop. Az bir şey gidiyorum ya. Milim milim. Milim milim milim. Ben bak aldım. Tamam, ne yapacağız? Şimdi baga girecek, hiç kalkamayacağız. Benim anlamadım, şurada chest mi var ya? Evet, aynen chest varmış. İçinden mi geçeceğiz onu? İyiymiş. Ben oraya ilk önce yüzerim ama. Hızlı yüzmenin taktiği var bende. Osmanlı taktiği.
Bakın oyun öyle bir mod ki kırdığınız taş geri geliyor. Arkadaşlar bu arada ben ilk defa böyle sesli video atacağım. Yani bundan sonra böyle yapmayı düşüneceğim. Tabi dediğim gibi arkadaşlar şurada Furkan Çalar'dan yardım aldım. Yani ona çok teşekkür ve saygılarımı iletiyorum buradan. Ve Şehit Aykut Akbay Mahallesi'nden Muhammed Furkan Karabulut'a da buradan selamlar. 100 100 100 100 100 100. Çıksana o çocuğum. Bas. Heh, aldım ben. Ben aldım. Hayır, hiçbir şey almadım. Hiçbir şey almadım. Hiçbir şey almadım resmen. Hiçbir şey almadım. Tamam, bir kılıç aldık. O da berbat. Tahta kılıç mı olur ya? Tahta kılıcın modası mı var? Abi bu ne ya? Bu ne ya? Resmen ağlamak istiyorum. Bas şuna bari. Kılıcı güçlendirebiliyor muyuz? Hayır, olmuyormuş. Hop, hop. Ay çok güzel atladım be. Keşke gerçekleri böyle atlayabilsek. İşte hayaller. Böyle suya yuvarlak atlamak. Gerçekler Minecraft'ta suya atlamak. Bu kadar şey. Düşme aşağı, düşme. Düşersen ölürüm zaten. Evet, sağ olsun ben düştüm. Bakın kesin şurada bir chest var. Yokmuş. Aa, başka yerlerde de varmış. 100. Buluk. Aman ha, şimdi su içinde boğularak çıkacağım bakacağım. Anlamam ben. Suyun içinde beni alırsa var ya kafayı. Hayır. Vurma. Vurma bana. Lan bak vurma vurma vurma. Kafayı yiyeceğim, vurma. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.